Evet.
E, müşterimizin dört kat on iki daireli bir yerine sessiz bir hidrofor istediler. Biz de onun hazırlığını yaptık. Bu arada test, tabii testleri yapmadan asla teslim etmiyoruz. Her zamanki gibi.
Neler yapıyorsunuz testle ilgili?
Bütün ayarlarını yapıyoruz. Şimdi testleri nasıl yapıyoruz? Suyla yapıyoruz. Basınç şalterimizi ayarlarını yapıyoruz. Bir daha bir daha gittiği yerde uğraşmasınlar diye. Hidrofor tankımız varsa hidrofor tankının tekrar basınç ayarını yapıyoruz. Tabii bu bizim elimizdeki şu andaki tank test tankı. Bu elli litreye göre dizayn edilmiş bir tank. Deponun içinde su bittiği zaman sistem kapansın. Enerji bittiğinde şöyle bakın. Su bittiğinde motor devreye girmesin. Şu anda motor bitti. Suyu bitirdi. Ama suyumuz var. Sistem çalışıyor. Dolayısıyla sulu çalışıp pompanın içindeki parçalara, malzemelere zarar vermesin diye bir emniyet tedbiri yapıyoruz. Emiş çıkışında emişte bir tane jack pipe muhakkak kullanmasını tavsiye ediyoruz.